Hocam, kesilen kurbanın kanını alnımıza sürebilir miyiz? Bu da memlekette bir adet. Kurban kesiliyorlar, hemen alnına sürüyor, arabaya sürüyor, eve sürüyor. Gel çocuk diyor, çocuğun alnına sürüyor. İslam'da böyle bir şey yok. Bu cahiliye dönemi adetlerinden. Cahiliye zamanında anladınız mı? Müşrikler ne yapıyorlarmış? Putlara kurban kesip ondan sonra o kanları putlara sürüyorlarmış. Kendi çocuklarına sürüyorlarmış. Bak ta o zamandan bu zamana bak hala adet devam ediyor ya. Hala bu arınla kan sürme meselesi devam ediyor. Siz görüyorsunuz değil mi? Ben görüyorum. Arabaya sürüyor. He? Her yerde adakta olsun işte kurban yani. Adak kurban olsun, ne kurban olsun. Çocuk için mesela akika kesiyor, hemen çocuğun alnına sürüyor. Hemen kanı alıyor, götürüyor. Yani bu Ali Haydar Efendi kaddesallahu esrarahum cehalet ala vezni rezalet dermiş. Yani cahil insan rezil adamdır yani. Cahilliğimiz çok. Allah muhafaza eylesin. O yüzden rezilliğimiz de çok. Bu hem kafirlere benzemek olur. Çünkü kafirler mesela Hindistan'da ne yapıyorlar? Hindistan'da görüyorsunuz değil mi? Hintlilerin böyle alnının ortasında böyle onlar boyayla yapıyorlar ama her zaman kan bulamıyorlar. Demek ki o aslında onu simgeliyor yani, anladınız mı? Alınlarının tam ortalarına böyle işaretliyorlar. Allah muhafaza.